İstanbul sabahı, hava hafif serin, gökyüzü açık mavi. Güneşin ilk ışıkları, okulun bahçesindeki ağaç yapraklarının arasından süzülüyor. Kuşlar cıvıldıyor, çocuk sesleri okulun önünde yankılanıyor. Bugün sıradan bir gün değil. Bugün, öğrenciler için bir keşif günü. Onlar, Forum İstanbul'daki dev akvaryuma gidecekler. Heyecan gözlerinden okunuyor, kimi çantasına dürbün koymuş, kimi boyama defteri, kimi de kendi çizdiği balık resimlerini getirmiş. Otobüsün kapısı açılıyor. Öğretmenleri, tatlı bir sesle, "Hadi bakalım, sırayla binelim," diyor. Çocuklar sırayla otobüse yerleşiyor, pencerelere yaslanıyorlar. Yola çıkıldığında, dış ses devreye giriyor, her büyük keşif, küçük bir merakla başlar. Belki de bu sabah, minik kalplerde dev bir okyanus uyanacaktır. Otobüs Marmara kıyısından geçerken, çocuklar camlardan dışarı bakıyor. Deniz masmavi, martılar uçuyor. Bazı çocuklar dalgaların arasında balinalar hayal ediyor, bazıları denizin altına dalan deniz kızlarını. Forum Akvaryum'un cam kubbesi, güneş ışığında parlıyor. Çocuklar girişte uzun bir kuyruk oluşturmuş. Kapıdan içeri girdiklerinde, loş ışıklar, su sesi ve dev ekranlarda dans eden balık görüntüleriyle karşılaşıyorlar. Işık duvarları süslüyor, suyun yankısı kulaklarında huzurla çınlıyor. Bir çocuk kalbinde bir sıcaklık hissediyor, sanki denizin kalbine yürüyormuş gibi. Bir öğretmen rehber sesini duyuruyor. Birazdan denizaltı tüneline gireceğiz çocuklar, dikkatlice bakın, bu dünyada her şey canlı, her şey nefes alıyor. Tünelden girerken çocukların yüzleri mavi ışıklarla aydınlanıyor. Balıklar camın öte yanından süzülüyor, göz göze geliyorlar. Bir an için zaman duruyor gibi. Bir küçük balık camın önünde dönüp çocuklara bakıyor. Merhaba küçük dostlar, bizim dünyamıza hoş geldiniz. Dış ses gülümser, belki de bazen en sessiz yerlerde bile konuşan bir kalp vardır. Tünelin sonunda mercanlarla dolu büyük bir salon var, renkler neredeyse göz kamaştırıyor, mor, turuncu, sarı, kırmızı. Her mercan kendi ışığını yayıyor, tıpkı yıldızlar gibi. Çocuklar camın önüne diziliyor. Minik balıklar, mercanların arasından geçerken sanki dans ediyor. Bir balık kuyruğuyla selam veriyor, bir diğeri kalp şeklinde köpük çıkarıyor. Sanki her biri çocukların hayal gücüne göre hareket ediyor. Bir öğretmen mırıldanıyor, doğanın kendi sanat galerisindeyiz. Dış ses devam ediyor, bu çocuklar, belki de bu renkleri bir daha unutmayacak. Çünkü her renk, bir hatıradır. Bir köşede dijital bir ekran parlıyor. Ekrana dokunduklarında mercanlar canlanıyor, ekrandan çıkan ışıltılar tavana kadar yükseliyor. Çocuklar büyülenmiş durumda. Küçük bir kız fısıldar gibi söyler, sanki denizin kalbi burada atıyor.
Büyük bir kapı açılıyor. Soğuk bir hava yüzlerine çarpıyor. İşte penguenlerin dünyası. Buzullarla çevrili, serin bir salon. Zeminde beyaz kar efektleri, duvarlarda kutup görüntüleri ve tabii ki sahnenin yıldızları, penguenler. Penguenler kendi aralarında yürürken çocuklara dönüp selam verir gibi başlarını eğer. Bazıları kayarak geçiyor, bazıları suya atlayıp yüzüyor. Bir grup çocuk kahkahalarla izliyor. Dış ses anlatıyor. Bu küçük dostlar, dünyada en soğuk yerlerde yaşar. Ama kalpleri sıcacıktır. Bir penguen suya dalıyor, baloncuklar çıkıyor. Su yüzeyine çıkınca tam camın önünde duruyor. Göz göze geliyorlar. Bir an sessizlik. Sanki penguen diyor ki, biz farklıyız ama aynı denizin çocuklarıyız. O an çocukların kalbinde bir şey parlıyor. Dostluk, birlik ve merak. Bir sonraki alan tıpkı bir rüya gibi. Su tünelinin altından geçiyorlar. Cam kubbelerden süzülen ışık, suyun içindeki her canlıyı parlatıyor. Dev vatozlar çocukların üstünden süzülüyor. Köpek balıkları uzaktan geçiyor ama yüz ifadeleri sanki gülümsüyor. Çocuklardan biri kalbinde bir cümle duyuyor, korku, bazen sadece bilinmeyeni tanımadığımız içindir. Tünelin sonunda bir ışık var, sanki başka bir dünyaya açılan kapı. O kapının ardında, parlak mercanlar, dans eden deniz yıldızları ve rengarenk bir balık kenti uzanıyor. Okyanus tünelinin sonunda öğrenciler dev bir kapının önünde durdu. Kapının üzerinde mercanlarla yazılmış bir yazı parlıyordu, sadece kalbi temiz olanlar mavi dünyanın sırrını görebilir. Öğretmenleri Elif Hanım şaşkındı ama içlerinden en cesuru olan Zeynep kapıya dokundu. Bir anda tünel ışıl ışıl parladı, çocuklar suyun içindeymiş gibi hissettiler ama nefes alabiliyorlardı. Karşılarında koca bir şehir belirdi, Mercan Krallığı. Rengarenk deniz yıldızları, konuşan denizaltı bekçileri, gülümseyen köpek balıkları. Hepsi öğrencileri selamlıyordu. Bir denizaltı yaklaşıp eğilerek konuştu, hoş geldiniz, mavi dünyanın dostları. Burada sadece merak edenler kalabilir. Çocuklar büyülenmişti. Suyun içinde yürüyebiliyor, balıklarla konuşabiliyorlardı. Ama Kral Deniz Kaplumbağası Tortuga onları uyardı, bu dünyanın dengesi bozuluyor çocuklar. İnsanların atıkları buraya kadar ulaşıyor. Eğer yardım etmezseniz, bu güzellik yok olacak. Ve böylece çocukların macerası başladı. Deniz canlılarını kurtarma görevi. Tortuga Kral, çocuklara eski bir hikaye anlattı. Bir zamanlar, okyanus mücevheri denen büyülü bir taş, deniz dünyasına hayat verirmiş.
Ama bir fırtına günü, taş kaybolmuş. O günden sonra sular bulanıklaşmış, deniz canlıları mutsuz olmuştu. Öğrenciler hemen harekete geçti. Berk haritayı okudu, Elif öğretmen onları cesaretlendirdi. Karanlık bir mağaranın içinden geçtiler. Mağara duvarları parlayan yosunlarla doluydu. Her adımlarında deniz kabukları melodiler çalıyordu. Bir anda karşılarına dev bir mürekkep balığı çıktı. Ama saldırmak yerine onlara bir bilmece sordu: kalbi temiz olan kişi, ışığı bulur. Karanlıktan korkma, çünkü ışık orada saklıdır. Zeynep, cesaretle elindeki feneri yere tuttu. Ve bir anda mağaranın duvarları yavaşça açıldı. Ortada kocaman bir ışık kristali parladı, okyanus mücevheri. Okyanus mücevheri parladığında tüm deniz canlıları neşeyle dans etmeye başladı. Renkler daha parlak, sular daha berrak oldu. Penguenler çocuklara teşekkür etti. Artık deniz dünyası yeniden canlı. Tortuga Kral, mücevheri kalbinin yanına koyarak onlara gülümsedi, gerçek cesaret, doğayı korumaktır çocuklar. Bunu hiç unutmayın. Bir anda etraflarındaki su döndü, ışıklar gökyüzüne uzandı. Gözlerini açtıklarında, yeniden Forum İstanbul Akvaryum'un tünelindeydiler. Ellerinde küçük bir deniz kabuğu vardı. Ama o kabuk, hala sıcak ve ışıltılıydı. Elif öğretmen sessizce gülümsedi. O gün çocuklar sadece bir geziye gitmemişti. Okyanusun kalbine dokunmuşlardı. Her macera biter ama bazı hikayeler kalplerde yaşamaya devam eder. O gün o öğrenciler sadece bir akvaryum gezisine gitmemişti. Onlar dünyanın kalbini anlamıştı. Doğayı korumanın, suya ve canlılara saygı duymanın ne kadar değerli olduğunu öğrendiler. Her küçük iyilik bir damla su gibidir. Birlikte olunca o damlalar bir okyanusa dönüşür. Unutmayın sevgili çocuklar, siz de bu dünyanın bir parçasısınız. Sevin, koruyun, hayal kurun, çünkü doğa da sizinle gülümser. Ve işte sevgili çocuklar, bir gün dev bir akvaryumda başlayan o gezi, sadece bir okul gezisi değildi. O, kalplerin denizle tanıştığı, merakın dostlukla birleştiği bir masaldı. Zeynep'in cesaretiyle, Berk'in hayal gücüyle, öğretmenlerinin sevgisiyle mavi dünyanın kalbine yolculuk ettiler. Her balığın bir hikayesi, her kabuğun içinde bir sır vardı. Ve o sır şuydu: doğa biziz, biz de doğayız. Unutmayın çocuklar, dünya sadece bizim yaşadığımız bir yer değil, paylaştığımız bir yuva. Bir damla suya iyi bakarsan, o su gökyüzüne bulut olur. Bir çiçeğe gülümserken, aslında bütün dünyaya teşekkür edersin. Ve bazen, küçücük bir sevgi, koca bir okyanusu ışıkla doldurur. O yüzden, çevrenizdeki her canlının kalbini duymaya çalışın. Kuşların şarkısını, rüzgarın fısıltısını, dalgaların melodisini. Hepsi size bir şey anlatmak ister. Sevgiyle bak, umutla yaşa ve asla hayal kurmaktan vazgeçme.
Eğer bu masalı sevdiyseniz, yeni hikayelerimizde yine birlikte olalım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü her yeni masalda, her yeni kahramanda, belki de sizin kalbinizden bir parça var. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak üzere. Denizlerin kalbinden, gökyüzünün maviliğinden size sevgilerle.